YouTube bugün Waylay adlı karaktere bakıyoruz. Yeni ajan. E, Taylandlı. E, duellocu bir karakter. Özellikle gelirsek e, böyle bir sersemletme küresi atıyor.
Yavaş olun biraz.
Adı doygunluk. E, Q'suna gelirsek böyle dash atabiliyor. <clears throat> Sağ klikle iki kez, sol klikle bir kez dash atıyor. Bir dakika. E'sini kullanınca şuraya şöyle bir düzelteyim. Ha. Tamamdır. E'sine gelirsek
Bu noktaya döneceğim.
<clears throat> dediği gibi o da <clears throat> yeteneği kullandığı yere doğru geri gidiyor. Yani bir, bunun da bir mesafesi var özelliğin. Şimdi ultisine gelirsek
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Ultim hazır.
bu da şey e, neydi ya? Karşı takımı sersemletiyormuş. Öyle yazıyordu. Özellikten de. Nereden bakılıyor lan bu şeye? Dur göstereyim nerede? Neyse. Bu da böyle bir karakterde. Bayağı değişik. Ee, hep bir ileride nerf getirirler buna. Güçlüymüş biraz. Yakın zamanda nerf getirirler bu arada. Ee, şu yolculuk Q yeteneğine bir şey getirirler. Q değil. Yanlış. E yeteneğine.
Beni biraz özledin.
E yeteneğine bu şey getirirler.
Bye.
Nerf getirirler. Ama çok güçlü karakter. Yani iyi. Çok da güçlü değil ama. <clears throat> Şu anda bazı bug'lar var, bug'lar varmış. Ondan dolayı şu anda popülerdir diye düşünüyorum. Neyse. Bu da böyleydi. Evet YouTube. Bugün bu da dursun. Ee, artık yarın görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, sizce bu karakter nasıl? Nerf getirirler mi? Bekliyorum yorumlarınızı. Bu arada puanım sekiz buçuk. Kendinize bakın. Bay bay.